Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Dua edelim de bu şeyin bir kullanma kılavuzu olsun.
Yani takımlar eşit gibi ama bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İki takımda da 3 ADC, bir destek, bir
Hepsini ez ve geç.
Herkes buraya.
Minyonlar doldu.
var.
Bu kasaba iki çete için çok da büyük değilmiş be.
Bakacağız. Dediğimiz anda yakalanıverdi.
Öyle olmamalı.
Bravo. Bray aldı bir tane oradan.
Bu kadar
Kötü başladık
2'de 2.
kaytarma yeter.
ama olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Franco 2'de 2 bir başladı. Şaka gibi.
Düşman 2'de 2 attı.
Herkes buraya.
Bir düşmanı katlettin.
Tüh be, benim hatam.
Bir tane aldık.
Geri çekil.
Çok güzel Florian.
Herkes buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes buraya.
Katledildi.
Ha. İndirin onu, çok güzel.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Onu da alırsın be hadi.
2'de 2.
Çok güzel.
Bu kadar kaytarma yeter.
Düşman 2'de 2 attı.
Sadece ezikler kurallara göre oynar. Herkes buraya.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
Güzel oynadık orayı.
Herkes buraya.
3'te 3. Rakip katledildi.
Adım İkisi. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Kana susamış. Buraya kadar.
Canlarımız çok az ya, bize alırlar.
Katledildin.
Yani.
Böyle olmamalıydı.
Hanabi çok akıllı davrandı.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil
Kuleniz saldırı altında.
Geldim.
mi?
Herkes sıraya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Erüdisyonun en berbat beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Herkes sıraya. Uyu ve bir daha uyanma.
Biz de oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar ha. Aldık bunu.
Herkes sıraya. Onlara
Aa, çok güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Çok kıran kırana geçiyor. Bakalım. Akıllı oynayan götürecek.
Düşman katledildi.
Bizdeki Riot daha iyi. Baksana.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Bu kadar kaytarma yeter.
Çok güzel kimi. O kuleyi alalım ya.
Herkes sıraya. Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Düşman katledildi.
Bravo.
Herkes sıraya. Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Seri katil.
Herkes sıraya. Onlara kim olduğumuzu
Düşman katledildi.
Hayırdır sen kardeş?
gösterelim.
Ben öldüm ya.
Herkes sıraya.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Herkes sıraya.
Kana susamış.
Eller yukarı. Gözüme kestirdim seni.
Düşman katledildi.
Havai fişekler başlasın.
2'de 2. Düşman katledildi.
Uyu ve bir daha uyanma. Eller yukarı. Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok. Herkes sıraya.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
2'de 2 attı. Geri çekil.
Harikasın lan Dry.
Katil.
Mükemmelsin lan.
Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Bu kule gitti. Yapacak bir şey yok.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Kuleniz saldırı altında.
Geri çekil ne demek?
Kuleniz yıkıldı.
Haklı.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ah Kaan, sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Tüh be, benim hatam.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3.
Harikasın lan sen Dry. Karı nasıl sıçrattı.
Susamış.
Bu kadar kaytarma yeter.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum.
Herkes buraya.
Geri çekil.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır. Herkes buraya. Gözüme kestirdim seni.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Herkes buraya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Na, çok saçma yere gittik.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Alev atışı.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ulan biz de Dry'la birlikte şey yapıyormuşuz, taşıyormuşuz oyunu ikimiz. Ama şu bizdeki Hanabi biraz zayıf.
Bu kadar kaytarma yeter.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok. Herkes buraya.
Katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Hmm.
Düşman 3 kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Bozgun.